Zam, zam, zam. Hayat pahalılığından, zamdan, vergiden başka bir şey yok. Deli Dumrul kuru bir çayın üstüne köprü yaptırıp geçenden 33 akçe, geçmeyenden de döve döve 40 akçe alırmış. Geçmediği yola, görmediği köprüye, gitmediği havalanına para ödemek zorunda bırakılan vatandaşımıza bir kere mahsus görülen son kazık da bu oldu. Böyle mi uçuşa geçecektik? Ortadaki elma şekeri beşli çeteye ve size, sapı ise fakir fukaraya düştü. Bu seçim öncesi de Gabar'da petrol buldunuz, Adıyaman'da jelibon buldunuz, sayısını hatırlamadığımız sahada sondaj yapmadan gaz buldunuz. Türkiye yüzyılınız zam yüzyılı oldu. Zam, zam, zam. Bugünden itibaren başlayan iğneden ipliğe her şeye gelen zam yağmurları geçtiğimiz 5 yılı milletimize mumla aratacak. Bakın 5 yıl önce Merkez Bankası'nın döviz kasasında 31 milyar dolar net döviz rezervi vardı. Şimdi kasa 63 milyar dolar eksi bakiye veriyor. Pembe bir tablo yaratmak için Merkez Bankası'nın arka kapısından buharlaştırılan yüz milyarlarca doların ağır faturası bugün milletimize çıkıyor. 5 yıl önce işsiz sayısı 5 milyon 272 bin kişiyken TÜİK'in Mayıs ayı itibariyle açıkladığı işsiz sayısı 8 milyon 567 bin kişi. Yanlış duymadınız. TÜİK'in rakamlarına göre bile yaklaşık 9 milyon kişi işsiz. İşsiz sayısı 3 milyon 295 bin kişi artmış. Bizdeki işsiz sayısı dünya üzerindeki 95 ülkenin nüfusundan fazla. Ne dediler? Yaparsa AK Parti yapar. Yaptınız. Erdoğan ve şürekası keyif çatarken işsiz kalmış, hayat pahalılığı altında ezilmiş, borca batmış bir millet var. Ülkenin kasası boşalmış, rezervleri erimiş, parasının değeri kalmamış, medeniyet liginde küme düşmüştür. Tüm bunların üstünü örtmek için bol bol vatan, millet, Sakarya.